Players Maze'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agario oynuyoruz. Eğer çok abonelik gelirse ve like gelirse videonun sonunda diyeceğim. Gelirse bunun serilerini devam ettireceğim. Yani Agario oynuyorum 1, Agario oynuyorum 2 gibi serilerini devam ettireceğim. İsmimi Face koymak istiyorum. Play diyorum. Oynuyorum şu anda. Hop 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 hop. Niye büyük başladım diye soruyorsanız levelim ne kadar büyükse siz de o kadar büyükten başlıyorsunuz bildiğiniz gibi. Bekleyin, bir yanlışlıkla yem yedirttim kendimi. Hayır. Evet, güzel gidiyorum. Bu videoyu fazla uzun yapmayı düşünmüyorum. O yüzden yani kısa yaptım diye abone olmayayım demeyin. Yani ben bu videonun YouTube'a atılması da bayağı zaman sürüyor. İlk önce bunun ben ne yapıyorum biliyor musun? Alıyorum. Videoyu açılana kadar bekliyorum, dosya yüklenene kadar. YouTube'a giriyorum. Videoyu düzenleyip de YouTube'a koyuyorum. Yani sizin bana yaptığınız, eğer abone olmazsanız yani bir şey olmaz da yani. Şimdi ya da şimdi laf bulamıyorum yani. O yüzden abone olun yani. Kısa yapsam ne olur, uzun yapsam ne olur? Kısa yapsam ne olur? Uzun yapsam ne olur? Sen beni mi yiyecektin? Kısa yapsam ne olur? Hadi be arkadaşlar. Son ikinciyi oynamaya karar vermiştim önceden. O yüzden ikinciyi de yapacağım. Bir yerde oynayacağım yani. Çok da küçük başlamıyoruz ya. Ben 13 levelim hala küçük başlıyorum, neyse. Ha siktir arkadaşlar. Tövbe yarabbim Allah'ım ya. Tövbe Allah'ım. Tövbe. Herhalde biz yapamayacağız. Bir tane daha denemek istiyorum. Öyle bir tikim var mıdır benim? İlla yapacağım. Çok da büyümeye gerek yok da.
Büyümek imandır gelirmiş. Biliyor muydunuz? Büyüme. Nasrettin Hoca bir gün eşeğini tertten binmiş ve ne olmuş? Astit. Aha sıkıştım, sıkıştım. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer abone olursanız ve like atarsanız bunun serilerini dediğim gibi devam ettireceğim. Mesela Agario oynuyorum bir gibi mesela diyorum az önce dediğim gibi. Öyle serilerine devam edeceğim. Tabi istediğiniz bir oyunlar varsa o oyunları da bana yorum kısmına yazın. Ben onları size oyun indirip de videosunu çekeceğim. İşte dediğim gibi kendi oyunlarım da var. Onları da size göstereceğim yakında. Oyunlarımı. Mesela yarın gösterebilirim. Yarın günlerden neydi? Cumartesi. Cumartesi günü bir video çekeceğim. Ama o videom sürpriz, size şimdi söylemiyorum bu videoda. Hadi öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeye de basabilirsiniz.